Ve Kerem Aktürkoğlu kariyer maçını oynayarak halkına birbirinden güzel goller izletti ve seyir zevki yüksek bir futbol seyrettirdi. Galatasaraylı taraftarlar ise şimdiden ağlamaya başladı. Biz bu adamı nasıl bedavaya gönderdik ve Ali Koç da durmuyor. Dev transfer operasyonu başladı. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Kerem'i Benfica'ya bedavaya gönderenlere yazıklar olsun. 30 gole garanti etki eden yerli futbolcuyu bedavaya yolladık. Çıldırıyorum paylaşımları gelirken herkesin aklına şu soru geldi. Eğer Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'de oynasaydı acaba Ali Koç ondan ne kadar bonservis kazanırdı? Ezeli rakibi gibi onu bedavaya yollar mıydı? Evet, gerçekten güzel soru. Diğer yandan Manchester United'dan Fenerbahçe'ye dev transfer. Manchester'ın ayrılmasına onay verdiği Antony transferinde Fenerbahçe'nin önde olduğu ileri sürüldü. İddia ise İngiliz gazetesinden geldi. The Sun'ın haberine göre Jose Mourinho'nun patronluğunu yaptığı Fenerbahçe, Antony'yi transfer etme konusunda futbolcunun diğer taliplerinden bir adım önde. Antony'nin İngiliz kulübüne ayrılma talebini ilettiği ve yönetimin futbolcuyu kiralık olarak göndermeye sıcak baktığı kaydedildi. Haber detayında Türkiye'de transfer döneminin Cuma günü sona ereceği aktarıldı ve transferin ancak kiralama yöntemiyle gerçekleşebileceği vurgulanarak Antony için kalıcı bir ayrılışın önümüzdeki yazdan önce gerçekleşmesi pek mümkün görünmüyor yorumu yapıldı. 24 yaşındaki oyuncu 2022 yılında 86 milyon sterlin karşılığında Ajax'tan transfer edilmişti. Manchester United'la 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Brezilyalı futbolcunun haftalık 200 bin sterlin kazandığı belirtiliyor. Fenerbahçeli taraftarlar ise futbolcunun hemen gelmesini istiyor.